Herkese merhaba arkadaşlar. Red Dead Redemption ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Mary Linton'ın görevini yapmıştık. Şimdi ise o psikopatı kurtardığımız, yani Mike'ı kurtardığımız yerde aranıyoruz. Orayı geçmemiz de lazım çünkü. Şimdi buraya gidip buradaki görevi yapacağız. Bazı görevler de var. Bir silahşörün e, hikayesini anlatmaya çalışan, biyografisini yazmaya çalışan bir adamın verdiği görevler. Biz bir an önce buradan gidelim. Burası.
Oh, the simple whiskey, like the waves of the biscuit.
Ya yine mi sen ya?
I don't need this right now.
I began to humble and
Okay.
Lan raylardan kurtardık. Adam akıllanmıyor. Hala içiyor ya. Şimdi şuradan gidip tren raylarının üstünden gideriz biz de atla. Kısa yoldan. Umarım tren gelmez. Burada bir soru işareti var.
Whoa.
Ne iş ya?
Yep.
Silahların yanında belki.
What in the name of...
What's your problem?
You know, a man as stupid as you is mighty hard to read.
Hey, watch yourself.
Bu kim ya?
Hmm. Yeah, do you smoke, sir?
Sure.
Kimsin bakalım sen?
<laughs> Perhaps not as much as you.
Oh, <laughs> no, no, don't worry about these. Actually, well, take some. Take a couple of packs. Take a few.
Oh, thank you. What are all the cigarettes for? Are you heading on a long journey or something?
No, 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 nothing like that at all. I'm just interested in the cards.
Okay.
The cigarette cards. Oh, you got any?
Yeah?
Well, get them out. Let me take a look. Come on, come on.
A little picture card?
Yeah, I'll pay you a good price.
Okay. Here.
Ah, nothing I haven't got. The value is in completing the set. Sometimes I'll smoke up to two hundred cigarettes in one day, just so I can keep opening the packs. I wish I could explain to you the pleasure and the pain I get out of collecting these babies.
Sure. Uh, it sounds, uh...
Thrilling? Yeah, it is. Not to mention the vast amounts of life-reaffirming cigarettes I get to smoke.
Oh, and the amount of money? <laughs> A veritable fortune, sir.
Fortune?
Oh, sure, sure. A complete set of any series is worth a fortune. Here, look at this. Gunslingers. Over here, Circus Freaks. Yes, yes, yes. Meow Meows of the Desert. So rare.
I never knew.
Sure.
How much?
Well, it depends on the rarity, sir.
Oh, of course.
Yeah, but you know, if you ever get a complete set, I can uh, take it off your hands.
You'd pay me.
A fair price. Now, you send them to me right here. Phineas T. Ramsbottom, at your service. Okay, I gotta run. This is my train.
Bu bazı görevlerde bulduğumuz e, kartlar var.
Only a complete set. That's where the value lies.
Adam onlardan gösterdi. Herhalde onları toplayıp bu adama mı vereceğiz? Genellikle böyle şeyler oluyor oyunlarda. Hmm. Bakalım haritada bir yer açıldı mı? Burada da bir soru işareti var. Bunun da yanına gidelim. Aradan çıksın arkadaşlar bunlar. Ya bunlar e, işte böyle biriktirme falan görevi olduğunu düşündüğüm için gidiyorum soru işaretlerinin yanına. Hadi gidelim. Peki bu görev nerede? Büyük ihtimal şu tepededir ya.
I just don't understand this at all. Hey, over here!
What's the problem?
Problem? No, there's no problem. Quite the contrary. Well, there is a problem. For me, but not for you.
All right. I ain't got time for this.
No, what? No, wait! Give me a minute of your life. I might just change it forever. I'm sure you will have heard of me. Maximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer.
İsmi güzelmiş.
Can't say I have.
There has been much written about me. I once had high tea with the Viceroy of India. I helped liberate South America. I've climbed mountains and swum across seas. I have had many women.
I've spent the last three months hunting treasure on the American frontier. Beautiful country. Reminds me a lot of Almeria. But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima Sapphire.
Huh. Well, good for you.
No, no, hold on. You see this map here? It was made by the Jack Hall Gang. They robbed banks all the way from here to California.
Yeah, I know who the Jack Hall gang are.
Oh, them you have heard of, but me? Huh. Well, uh, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it. They created two maps to ensure it was well hidden. This is the first and should lead you to the second. You just need to follow the landmarks drawn here.
Me?
Yes! Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of <gasps> ten dollars. A trifling investment for a man such as you, given the potential returns.
Alalım ya.
Ah, uh, what the hell? Why not?
A very wise investment. I wish you the best of luck.
on dolara bir harita aldık. İlk önce bir haritaya bakalım abi. Arkasında bir şey yok. Hmm, bir şeyler açılıp duruyor. Burası Valentine'a benziyor. Hmm. Haritada bir yer çıktı mı? Bir de bakalım şuna ya. Bir saniye. Şu anki bulunduğumuz tepe olabilir burası.
Neyse artık ya ileride bakarız ona. Sen gelinceye kadar ben geldim zaten at.
My girl. Yeah. Yeah, that's my girl. There we go.
Hadi oğlum.
Yeah.
Biz görevimize doğru gidelim. Tamam tamam hadi sakin ol.
Yeah.
Tren gelmeden orada bir tren var gibi ama. üç yüz dolarla aranıyorum burada ya. Oha. Adamın beni soktuğu duruma bak. Ama benim üç yüz dolarım yok ki. Tren de geliyor. Bir saniye, burada ne var ne yok. Tak tak. O burada bir sandık var. Umarım içinde güzel bir şey vardır. Ne varsa al abi. Zaten aranıyoruz anasını. Hadi oğlum. Bir daha zorlayalım. Çatısında bir yer var mı? Hadi artık ya. Aynen. Çık şuradan.
Bir de dinamitimiz yok ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidelim buradan.
Yeah.
Günaydın.
Yeah.
Aldığımız haritaya benzer bir yer de yok. Lan adamı vuracaktım ya. Kazıkladı herhalde bize. Şu anda yani oyunun grafikleri çok güzel ya. YouTube'daki videolarda grafikler kötü gözükebilir. Yani bendeki videolar gayet güzel gözüküyor ama YouTube'a attığımda bir sıkıntı oluşuyor. Onun nedenini anlamadım. Aslında birazcık da araştırdım. Sanırım bir bin abone falan geçince YouTube düzeltiyormuş. Buradan değil, şuradan.
Yeah. Yeah.
Saat kaç, bir kamp yapalım.
Easy there.
Burada bir kamp yapalım arkadaşlar. Göreve öyle girelim. yirmi saat bir uyuyalım. Aslında bayağı da varmış ya. Ben işimi garanti almak istediğimden dolayı ya sabah yapıyorum. Gece görevler çok kötü. Hiçbir şey de gözükmüyor zaten. Oo. Eyvah. Kampı toplasa iyi olacak. Eyvah. Hadi oğlum.
Let's go, girl.
Vallahi bana bulaşmazsanız çok iyi olur. Lan öl artık köpek. Ava giden avlanır. Bu kadar basit.
Yep.
Şu kampımızı toplayalım hemen. Burada ne var? Atın çantasını da bir araştıralım. Burada ne var? Şu kampı neden toplamadık ya? Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hey.
Başka bir zaman. Şimdi göreve gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı böyle oyalandık.
Yeah.
Bir saniye, benim silahlar. Tamamdır. Burada da böyle üç yüz dolarla aranıyoruz. Ulan her yerde üç yüz dolarla aranıyoruz ya.
Yeah.
<laughs> Burayı sevdim aslında ya.
Okay.
Tam bir vahşi batı oldu. Bir arayalım seni.
Yeah.
Ben burada daha kırmızı şekilde aranıyoruz. Buraya gelince herhalde. O güzel. Hiç şey olmadı şu an.
Yep.
O ordudan bunlar.
Eyvah. Öldük. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu serbest takılma videosu olarak düşünebilirsiniz. Yarım saati yaklaştı oynanış. Bir kere öldük. on dolar kaybettik. Bir sonraki bölüm şuradaki görev yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.